Kay.
Ay. Ne oluyor Yasemin?
Donuyorum ya.
Hava soğuk. Ondan.
Biliyorum Cemre. Ama benim merak ettiğim havanın soğuk olması değil. Ev neden buz gibi?
Bu ne ya hakikaten? Buz gibi. Oo, kaloriferler de yanmıyor.
Ha.
Madem beni uyandırdı, kalk da bu kaloriferler niye yanmıyor anlayalım, kalk. Çok soğuk olmuş.
Oh.
Hadi.
Aman. Kalk. Şşt, kalksana.
Şşt, uyan güzel.
Uyansana.
Ya ne oldu? Prens mi geldi? <laughs>
Kabusun geldi desek daha doğru olur. <laughs>
Gülçincim, sence kaloriferlerimiz neden yanmıyor?
Küresel ısınmayla bir ilgisi olabilir mi?
Faturaları yatırmakla görevli olan biri görevini aksatmış olabilir mi?
Bilmem, hatırlamıyorum.
Senin bu unutkanlık olayın da yılan hikayesine döndü ha. İşine gelmeyince hatırlamıyorum.
Evet.
Oh ne güzel.
Gülçin, yatırman gereken faturalar nerede?
Dolapta.
Hı.
Git bak. Uyumasana. Uyuyor ha.
Gülçin! Gülçin! Bunlar ne? Hiçbirini yatırmadı mı bunların?
Ne var? Ne var kardeşim? Bu partiler, hediyeler, kıyafetler, bu değirmenin suyu nereden geliyordu? Siz hiç sordunuz mu bana?
Peki bu su kaç aydan beri böyle akıyor?
Tam olarak hatırlamamakla beraber doğalgaz da kesildiğine göre bir 3 ayı aşmıştır herhalde.
Gülçin!
Ne? Aa, yapacağınız ya!
Al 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 al.
Gel.
Füsun Hanım?
Evet.
Müsait miydiniz?
Tabii. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben kaydımı sildirmek istiyordum da.
Kaydını mı? Neden peki?
Ailevi problemler.
Geç otur bakalım.
Adın neydi?
Ece. Ece Kurtaran.
Doğalgaz, elektrik ve su ödenmemiş. Üstelik aylardır.
Ne ödenmiş?
Oje, ruj, çanta, ayakkabı, cep telefonu.
Dalga geçme.
Geçmiyorum canım, gayet de ciddiyim.
Çok biliyorsan sen ödeseydin. Geçen gün hadi alışverişe gidelim derken hiçbir güç seni durduramıyordu ama.
Saçmalama. O zorla götürdü beni.
Zorla geldin ama ellerin kolların dolu döndün.
Hı.
Tamam. Bırakın tartışmayı da şimdi ne yapıyoruz bir ona bakalım.
Önce en acilinden başlayalım.
Doğalgaz.
Elektrik?
Aa, bence su.
Ay bence hepsi.
Evet.
Kaç paramız var peki?
Gülçin.
Ben okula zor gidiyorum. Hatta Kadıköy'e yüzmeyi ben teklif etmiştim hatırlarsanız.
Yok yok. Bence doktoru haklı. Bunun unutkanlığı kesinlikle ve kesinlikle psikolojik. Ama başka türlü. İşine gelenleri hatırlıyor, gelmeyenleri de asla.
Yasemin.
2 aydır kredi kartı borcumu bile ödeyemiyorum. Zaten o da kapanmıştır.
Eren.
Son paramı İpek geldiğinde borç istemişti. İpek'e verdim.
Allah'ım.
Hah, çok iyi etmişsin canım. O da sana unutamayacağı bir ders vermiş. Ödeşmişsiniz.
Evet, pahalıya patladı.
Bende de pek bir şey yok. Yani bu kadar borcu kapatamayız. Üstelik faiz de binmiştir.
Çocuklardan borç alsak?
Aa.
Çocukları karıştırma ya. Her başımız sıkıştığında onlara koşuyoruz. Onlar da havaya giriyor. Ondan sonra da kadın erkek eşitliği.
%100 katılıyorum.
%110 katılıyorum.
Ben de %80 katılıyorum. Geri kalan %20'yi biraz önce kullanmıştım.
O zaman başımızın çaresine bakacağız.
İyi, o zaman bırakalım gevezeliği de bari okula geç kalmayalım.
Ay hem orası sıcaktır. <laughs>
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.